Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Jin'in solo süreci devam ederken bizleri heyecanlandıran bir paylaşım R M'den geldi. R M ikinci solo albümü olan Mono'nun dördüncü yıl dönemini kutladığı paylaşımın hemen ardından sıradaki ne diye üçüncü solo çalışmasına gönderme yaptı. Albüm üzerine çalışmalarına devam eden R M'in ekran görüntüsünde görülen ses dosyası en son on dokuz Ekim sabah sekizde güncellenmişti. Yine solo çalışmalarına devam eden R M, iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kadar yirmili yaşlarının önemli bir kısmını bu albüme aktaracağını yazdı. Şahin gözlü Army'ler ise önceden J-Hope'un da And the Next yani sıradaki ne ifadesini kullandığı için acaba ikilinin arasında yeni mixtape'te bir işbirliği mi geliyor diye yorumladılar.
Yani.
Ayrıca bugün R M'in Proof sergisini gezerkenki videosu paylaşıldı. Sergiyi gezen R M eski dans pratik videolarını izlerken çok sıkı çalıştık ama hak ettiğimizden çok daha fazla sevgi gördük dedi. Eskiden deneyimsizdik, şimdi ise gelecekteki halimizi merak ediyorum şeklinde konuştu. Aynen meleğim, sizlerin gençlikten yetişkinliğe gittiğiniz döneme tanık olduk. Şimdi ise solo albümlerinizle bu yeni yolculuklarınızda da sizin yanınızda olacağız. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Bakalım Jin'in solo albümünün hemen ardından R M mi yoksa Suga mı gelecek merakla bekliyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.